Arkadaşlar Yer altı Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Miraç.
Ben Melih.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda eee, Tek Blok Skyblock'un ikinci serisini çekiyoruz. Bildiğiniz gibi size demiştim. Burayı bitireceğim, üstünü yaprakla kapladıktan sonra videoya devam ed- e, ikinci seriyi çekeceğiz diye böyle devam ettik. Yani chest yerini yaptık, üstümüzü kapattık. Bunun bir üst katını daha yapmayı planlıyoruz. Çünkü chest yeri burada, üst katını bir, bir blok daha büyük yapacağız. E, buradan da yer yaptık. Oraya ağaç falan ekeceğiz. Sonra bu yuvarlak adadan sağa sola oralardan da ayrılacağız falan. Şimdi yemek lazım bana çünkü çok yavaşım. Chest'leri de düzelttik, düzenledik yani. Sonra tekrar hemen şey video çekelim diye karışık karışık dizdik.
Evet.
Şimdi yemek lazım. Yemekler. Evet, hiç yemeğimiz yok. Sende var mı yemek?
Sıfır.
Abi ya, böyle oyun gitmez ki.
Hakikaten ya.
Yemekle o zaman şöyle yapacağız.
Koyun kıracağız. Yok yok. İki, e, bir tanesini.
Koyunları çiftleştireceğiz iki tanesini.
İneğimiz nerede?
Çiftleştirmediklerimizi, çiftleştirmediğimiz birini öldüreceğiz. Ne?
İnek, inek nerede?
İnek, inek düşmüş. Şimdi bunlardan biz bayağı yün aldık arkadaşlar. Yatak falan da yaptık. Ayrıyeten bende yirmi dört tane var. Chest'e koydum onları da. Şimdi bize o, o kemik tozu lazım.
Bana bir
Kemik tozunu yapalım. Yani bir tane kemik tozu gitti. Melih sana geldi o.
Yok, bana gelmedi kanka.
Yani tam bana gelmiş. İki kemik tozunda büyüyor zaten bunlar. Yani normalde öyle oluyordu da bu sefer galiba üç tane lazım. Bu sefer olmadı. Şimdi biz bunlardan hangisini beslemiştik acaba?
Oğlum aynı anda ikisini yan yana beslemen lazım. Öyle olmuyor ki zaten.
He. O zaman blokları kıralım hemen.
Makaslı kişi verince olunca yavaş yavaş kır.
Evet. Arkadaşlar her videoda da söylüyorum. Siz de bizimle beraber oynamak için Discord adresimize gelmeniz gerekmektedir. Bir önceki videomuzda e, açıklama kısmına şeyleri koydum. Bu sunucunun I D, I P'sine. Bir, bir tane daha öneri, yani geveze oyuncu vardı. Geveze oyuncuyu da koydum. İstediğinize girebilirsiniz.
Eğer isterseniz de nasıl sunucu açacağınızı falan bilmiyorsanız, yani nasıl adı açacağınızı bilmiyorsanız yorumlara yazın. Ben zaten nasıl adı açılacağına dair bir video paylaşırım veya açıklamada kısaysa eğer sorduğunuz soru yazarım yorumunuzun altına.
Yani, yani bir saat içinde cevap veririz bu arada. Bir saat içinde cevap veririz.
Şimdi bu blokları kırdık.
Uzamış. Bunu keseceğiz.
Şu, hangisine basmışız? Buna basmışız. Ee, evet hadi ver lütfen. Helal sana. Şimdi bir tane daha basalım buna. Bir tane daha falan lazım herhalde. Bir veya iki tane. Seni keseyim. Altı tane olmuş.
Bak uzadı.
Arkadaşlar biz normalde şey atlayacaktık. Ee, biyom atlayacaktık ama bini geçtik. bin beş yüzü geçtik. Hala aynı biyomdayız. İlk biyom herhalde daha uzun sürüyor. Diğerleri bu kadar uzun değil diye biliyorum ben de. İlk biyom herhalde en uzunları. Yani ovalar sonuçta o kadar tahta veriyor gelişmeniz için. Herhalde o yüzden en uzun biyom bu. Sonra zaten bayağı sonra tahta falan vermeyi bırakıyor. Gerçekten bir daha ovalar geliyor dört beş biyom sonra. Nether'dan sonra falan. Orada full köylü çıkıyor zaten. Evet, şunları makas, makası daha yakın alayım. Şöyle. Şu top, bunları buraya alayım. Şimdi bir tane daha geldi. Hadi lütfen ver bize. Verdi. Bir tane verdi. Bize biraz daha lazım. Şurayı da yapayım mı?
Şey yap. Bir tane
Bize bir tane daha lazım.
ne? Atom evet.
Kemik tozu. Aa, şey çıktı. Tohum çıkınca bir daha bundan bir tane daha çıkarsa bunları çiftleştirelim.
Ha,
Tamam abi, hadi çık sen de ben kırayım burayı, bir çık.
Aa, bir daha vurma. Canım.
Aha, baltam kırıldı benim.
Aa, balta balta bende sen kar.
Tamam, ben şunu hemen atayım ocağa. Devam.
İstiyorlar beni tavuk falan ya.
Aa, diamond.
Bu dördüncü diamond'ımız.
Şimdi burası daha hızlı nasıl büyütebiliriz ki ya? Burada başka yünler uzayan yok. Ben devam edeyim. Balta lazım bana, balta.
Getirdim.
Getirdin mi? Tamam.
Abi bir tane daha ağaç uzamış. Tamam bu sefer ka- kırmayacağım çünkü e, iki tarafını kıracağım. Her tarafını kırmayacağım. Tamam tamam başka kırma. Üst orası kalsın.
Niye?
Uz- uzuyor belki ya. on altı tane var zaten.
Tamam git bas onları. <clears throat> Buranın da etrafını böyle kaplayacağız kenarları. Burası böyle içerisi ağaçlarla kaplı ada gibi olacak.
Tamam.
Şu şu bu niye böyle oldu bilmiyorum. Bu birazcık hormonlu büyüdü. Bunda bir neyse güzel oldu ya. Şimdi bunu al, bir tane aldık. Şimdi diğerine bas. O yeni yaptığımıza basma tekrar.
Abi bir tane daha çıkmış.
Aha. Büyümesine çok az kaldı. Yani kemik tozu lazım sadece bak. Bayağı az kaldı. Tamam.
Her tarafını değil ha.
Tamam ben bastım üstümdekileri. Ya bir çık git ya. Heh.
Al sana iki tane kemik tozu.
Ver.
Al bakayım.
Tamam şimdi bir tane buna bir tane buna basalım. Bunu ekelim. Heh. Şimdi gel. Seni keseyim ben. Diğer koyun orada. Ver çocuğu, ver çocuğu.
Ah, tamam.
Tamam. Diğer koyunu kes öldürüyorum.
Oğlum niye öldürüyor?
Sakın aşağı düşme, gel kenara.
Ha, öldü mü?
Lan yemek.
Kanka bence öldü mü?
İyi tamam. Tam kenara geç lan, kenara. Heh.
Yavru, yavru büyür, yavruyu da bununla yap hallederiz. Abi tane daha
Şimdi bunu oradan çıkarmak lazım. Heh.
Tamam.
Şey yapalım, kemik tozu ya- yok yapma yapma, kemik tozu yapma artık. Bir o şeyin üst katını yapacağım ben. Yemek lazım bize, yemek yemek. Var ya patates bulsak bir tane. Onu eksek çoğaltsak çok iyi olur.
Evet ya, bir şeyler yapmamız lazım aslında ama nasıl yapacağız? Üç tane falan kemik tozu lazım haberin olsun.
Dur bir dakika. Bir tane patates verebilecek var mı? Bir patates veya bir kova su verecek var mı yazalım. Belki biri verir. Eğer ko- bir kova su verirse şunları büyütürüz.
Evim dışıyım.
Ne?
Yazı yazamıyorum. Uç- ben uçak modunu almışlar beni. Ha tamam, yaptım bir kere. Ne çıktı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Level seviyesi geldi sanki.
Level seviyesinin... Aa, iki tane domuz pirzolası var. Domuzu öldürmüşüz.
Ben öldürdüm ya ama ayak altına. Baksana hala geliyor.
Tamam.
Puan sesi. Ha şeyden alıyormuşsun.
Evet, hemen yiyelim. Oh be. Şimdi buraya bir tane şey ekeceğiz arkadaşlar. Ağaç. Sonra o ağacı üst kata çıkma yeri yapacağız.
Gelsene, şeyim geç, şeyim gitti. Al.
Meşe fidanını ekeyim. Ney?
Al. Şu yaprakları alsana, şu alttakiler. Bir tane mi? Şu iki tane. Ha tamam.
Tamam şimdi ee, kemik tozu lazım bize birkaç tane. Ama bunu şeyle yapmayalım. Ee, neydi onun ismi? Yapraklarla yapmayalım. Yaprakları kullanmadan bir şekilde kemik tozu yapmamız lazım.
Hı, kaç tane var biliyor musun yaprak? otuz dört tane.
Tam dursun, kullanacağım yaprakları ben.
Abi şu- bir tane ağaç kes.
Şimdi şöyle bir şey var aklımda. Ya buna
Kesmemiz lazım. Tohum,
ya buna üst kat yapacağız.
tohum yok abi ya.
Bir sus bir sus. Buna üst kat yapacağız. Sonra kenarlara ada yapacağız. Ya da buna üst kat yapacağız. Ya ada yapmayacağız kenarlara. Buna üst kat yapıp ada yaparsak üst katımız yatak odası gibi olur böyle. Yani yatak matak böyle işte falan olur. Kollardan ikisinde chest olur. Bir tane kolda da şey olur. Ee, fırın yeri olur.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan da okunuyor. Şunları kıralım.
Buradaki ağacı kestim ha, haberin olsun. Tohum kalmadı çünkü.
Ne?
Tohum kalmadı, ağacı kestim buradaki.
Tamam, oradan şey düşecek şimdi, alırız. Şimdi on yedi tane yünüm oldu. Sende hiç var mı yün?
Kanka bende altmış dörtlük var.
Şey ben chest'e attım, şeydeki chest'e. Şimdi bunu nasıl büyüteceğiz biz? Bu yavruyu bir şekilde büyütmemiz lazım.
Ama kendisi büyüyor.
Buna da buğday versek büyür mü ki?
Ama bayağı bir ben.
Al şunu şeye, tavuğa vereyim. Buğday ve buğday verebiliyoruz, şey veremiyoruz. Ee, tohum veremiyoruz.
Abi bunla, bu ağaç olmadı ya.
Niye? Aha.
Kenara bağlan. Baksana ağaç büyüdü, bağlantılı oldular. Birleştiler.
O zaman kır burayı. Şimdi düşer işte oğlum. Bak yok olmaya başladı zaten. Şurayla da kırayım arasını.
Tamam tamam.
Tamam, işte bağımsız yer oldu orası. Ha, bu yerdeki çimenleri yiye yiye mi büyüyor?
Evet.
Hayır hayır, intihar etme. İntihar etme. Yürü. Şimdi şu koyun da niyeyse burada gözükmüyor böyle geriye gelince. Yani ileri gidince gözüküyor.
Hangi koyun?
Bu şeyin oradaki. Bak bu koyunda hep bir şeylik var yani. Bak bu normalde içerideydi. Biz bunu dışarıya çıkarttık. Şimdi de çimen yemiyor ya. Öldürelim etini mi yiyelim, ne yapalım? Ne için zorluyor bizi? Neyse bunu buğday yapınca çekeriz buğdayla. Şimdi
Abi toprağa basmıyor ki.
tamam, şimdi üst katı yapacağız.
Yününü falan da alsak.
Üst katı yapacağım. Şu topraklarla çıkayım. Hı. Kenarları, şimdi bu ağacın tam çıkacağı yer nere? Bura değil mi? Aynen. Toprak, tahta, kırıktı. Heh. Toprak da bize ne lazım? Tahta.
Yavru koyun büyüdü lan.
Harbi mi?
Ha.
Hel. Hani oğlum ya. He, aynen. Şimdi kaç tane? yedi tane daha oldu. Oo, şunu da keseyim. Tamam. Şimdi tekrar çıkalım oraya. Şöyle. Ya. Hı. Buraya. Böyle.
Buraya bir yüksek daha yapmamız lazım değil miydi? Böyle değil de. Yok yok, tamam.
Olabilir.
Tamam arkadaşlar, ben bunun kenarlarını yapıp geliyorum. Siz sıkılmayın izlerken. Evet arkadaşlar, ben buraları e, güzelce etrafını yaptım. Sonra siz sıkılmayın diye chest yerlerini de yaptım. Zaten bir önceki videoda chest yerlerini nasıl yaptığımı göstermiştim. E, şimdi burayı böyle üç yeri birleşik yaptım. Bu chest kısmı aşağı bakan taraf. Şunu da kırayım. Göz göze kötü gelmesin. Tamam. Şimdi kapının oralara falan hep toprak yaptık ama şimdi buradan e, bloğumuz hiç yok ama buradan o tarafa doğru gidip oraya da ada yapacağım. Oranın altını neyden yapsak? Kırık taştan yaparız. Şimdi tahta
Tohum yok ya.
tahtalarla kütüklerle tahta yapalım. Şimdi bir envanterimizi temizleyelim öncelikle. Kırık taşları koyalım. Ondan sonra topraklar nerede? Toprakları falan hep koyalım. Sonra bunları ben düzenlerim. Şuna gireyim. Hep bunları buraya. Tamam. Şimdi bu otuz ikiliklerle hatta direkt altmış dörtlük yapalım ya. Şöyle. Hı. Tahtaları gireyim, bunları atayım. Altımıza yol yapacak blok bile almamışız abi. Az bir şey toprak alalım da yukarı nasıl çıkacağız? Şimdi şimdilik öyle yukarıya bir yol yapayım ben buradan. Ee, şimdi yani neyse, yol falan yapmayacağım, bir daha inmem. Buraya uzaklaştırayım. Hı. Tamam. Şimdilik her yer tahta oldu. Sonra daha yayılırken yani tahta kullanmayacağız bu kadar.
Böyle.
Hakikaten. Ha,
Hı?
sabah olmadı sabah sabah. Sabah olmadı işte ya.
Anladım anladım. Şimdi burayı şöyle genişletelim.
Sunucuda ping var abi benim.
Evet biraz var. Sunucu yeni açılan bir sunucu olduğu için. Şimdi burayı büyük yapayım. Burası çok büyük olacak şu an. Burası büyük olsun. Burayı ne yapacağız ki?
Haydi. Ta- ikinci tavuğumuz da geldi.
Yukarıya ben yer yapıyorum ya şimdi hani. Üst kattan yanlara. Ne yapacağız o yanlara yaptığımız yerlere?
Tamam. Nüfus artışı oldu.
Yanlara yaptığımız yerlere ne yapacağız?
Ya işte ahır falan yaparız. Şuna baksana. Hiç
Ahır oradan buraya hayvanı nasıl çıkartacaksın?
üst kata mı?
Aha.
Üst kata çeşiye yaparız da yan, yanlara hayvan yaparız.
Oğlum ya sen anlayamıyorsun valla.
Abi anlatsana bir daha onu şimdi.
Diyorum ki üst kata yer yaptık ya.
Evet evet evet.
Heh, şimdi üst kattan yanlara ben yer yapıyorum.
Niye?
Aşağıdaki gibi ada yapıyorum.
Ha.
Aşa aşağıda yerimiz çok mu bol?
Ya tamam da aşağıda e, üst kattan yer yapma bence ya.
Ya elbet kullanırız ya.
Ama sonraki iş çünkü a- öbür a- bizim kı kırıyoruz yani blok kırdığımız adaları büyütelim. Bak sen üç üç yer daha yapabiliriz.
Tamam, en azından adanın kenarlarını yapıyorum. Kenarları bitsin. Şimdi bu kenarlarının nereye geldiğini anlayabilmek için.
Sana koyun, sana koyun atladı ya.
Ne? Hayatım benim için hiçbir anlamı yok. Şimdi hı. Tam başlangıç yeri burası. Böyle olacak. Tamam. dört düşüyordum.
Hep aynı tarzda ilerleyelim. Sonra ev mev yapacağız ya zaten.
Gel gel hemen ahırı yapalım ya.
Ahır yaparız dur bir. Şimdi burası tek kat oldu. Diğerleri iki kat oldu. Buralar gözükecek mi? Gözükecek diğer adaları yaparken. Bunu nasıl, buraları nasıl düzeltebiliriz?
Ağaç yok abi. Can kalmadı. Battık abi battık.
Suyumuz olsa düzeltiriz de. Su hiç çıkmıyor mu?
Yeni bloklarda. Gel blok kıralım kanka. Birden çıkaralım. Ovalarda aslında çıkması lazım. Ova yani.
Şimdi tam yanlardan gözükürse zaten yanlara yer yaptığımızda herhalde suyumuz olmuş olur artık. Şimdi su hiç yok elimizde ama. Evet arkadaşlar, küçük bir e, sıkıntı oldu. Hemen tekrar geldik. Şimdi en iyisi şöyle yapalım. Ben bunun için doldurayım, sonra sizin karşınıza geleyim. Evet arkadaşlar, burayı e, için buranın değil şuranın içine, bir an kafam karıştı. Hepsi birbirine benziyor. Buranın içini doldurdum. Dışını yaptım. Buraya ne yapacağımız belli değil. Şimdilik burası dursun. Burayı bilerek diğerlerinden daha büyük yaptım. Burası bayağı büyük oldu zaten. Şimdi e, o arada da buradaki ağaç büyümüş. Buradaki ağaçtan da yol yapacağız yukarıya. Dışarıdaki yolları kıracağız. Şimdi burada boş eşyalar değil de aletler veya eşyalara altmış dörtlük şey chest'ten çıkmıştı bu da. Böyle. Buraya koyabiliyor muyuz yaprağı? Yaprağı konulmuyor. Şimdi şöyle dursun. Şuraya koyalım. Tamam. Buradan böyle çıktık fakat böyle değişik oldu ya. Bir bakayım. Aşağı kat nasıl olmuş? Evet. Yani aslında bunu kendi elimizle de yapabilirmişiz. Ağacı beklememize gerek yokmuş. Evet. Bunda e, odalara hani sürekli geçmek zorunda kalıyorduk. Zorlanıyorduk, o yüzden yapmıştık. Orayı şimdi tamamlayalım.
Hı. İnelim aşağı. Orada buradaki chestlere koyacağız eşyaları. Aşağı inelim.
Bir de hayır, tavukları yukarı çıkartıyor buradan. Çıkartayım mı?
Çıkartma çıkartma. Tamam. Lan.
Ne oldu?
İyi koyun ölmedin he. Lan gel gel gel. Lan düşecek düşecek. Yürü lan. Ha.
Hayır.
Tamam, şimdi bu videomuzun sonuna gelmiştik. Geldik mi bir bakayım. Bir bakıyorum. Ee, jüri geldik mi? Geldik diyorlar. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda buranın üst katını yaptık. Yani tam yapamadık. Yani kenarlarına falan yine çiti üçüncü bölümde döşeriz. Böyle her videonun dakikası az oluyor. Az ama çok gelecek. Çok sık gelecek yani. Bir sonraki videomuza kadar da biz burayı buraya da bir ada yapmış oluruz yani. Buraya artık ne yapacaksak hayvanları büyük ihtimalle buraya getiririz. Buraya hayvan getirme yap- yeri yaparız. Diğer taraftan da farm yeri yaparız. Üçüncü bölüme öyle başlarız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlara bizimle mesela yani herhangi bir sıkıntınız varsa videolarla alakalı onları yazmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.